Şuradan Mustafa, şuradan koş. Aha koş. Bak o da koşacak şimdi. <laughs> Bir daha bu tarafa. Bu tarafa yakın koş. Demirden gelemez. Bu taraftan koş. <laughs> Koş. Koş şimdi. Sen, bu seni çok seviyor ha. Koş. Koş. Koş, nasıl koşacak şimdi? Şuradan koş. Şuradan. Mustafa ile bir dellenen inek. Elleme onları, yapma öyle, ayağın içi kirlenecek gene. Koş hadi. Oğlum şu demire yakın koş ya. Gelemez ki bu tarafa. Koş. Koş hadi, yakın koş bana diyor. Uzak gitme diyor. Koş diyor. Koş, ben de seninle koşacağım diyor. Koş. Allah düştü. Düştü dana. Koş. <laughs> Bu tarafa koş. <laughs> O da zıplarsa yukarı. <laughs> Seni çok sevmiş, senin yanına gelecek. Gel. Gel. Sen koşarsan ben de koşarım. Demire yakın koş. Oho, delirdi danamız. Bu. <laughs> Mustafa. Şuradan demire yaklaş bir. Ortaya gel. Kasan. Bu taraf, bu tarafa gel. Heh. Yaklaş oradan bir dana. <laughs> Gel çık.
Çık bakalım. <laughs> Çık bakalım oradan. Ne bileyim ne dedi oğlum. <laughs> Allah Allah. İneklerin konuşması anlaşılmaz ki. İneklerin konuşması anlaşılmaz ki.
Ne? Ne dedin ne? Madem ne dedin madem?
Badem bu, badem. Madem değil.
Madem.
Bak.
Madem olsun madem.
Madem mi?
Hı? Madem. Madem.
Madem yerinde duramıyor madem. <laughs> Muharrem.
Hadi madem gidelim. Hadi madem gidelim.
Muharrem. <laughs> Ne yapıyor bu diye şimdi sana. Geri dön. Aynı geri dön aynı şekilde. Aynı yerden dön, aynı yerden. <laughs>
Ne dedi o?
Yap diyor. Benim yanıma yaklaş da yap diyor. Geri dön dedi. Dön geri. Oraya girme. Oraya girme dedim sana. Koştur diyor sana. Koş dedim ya oğlum. <laughs> Ben senden hızlı koşarım diyor. Nasıl giderim diyor dayı. <laughs> Nasıl giderim diyor. <laughs> Yaklaş da yap, yaklaş da yap. Hadi gel. Kızmış çık artık, kızmış. Yeni bademimiz bu. Bunun adı badem, Adem değil. Bazı arkadaşlar yorum yapmışlar. İneğin ismi Adem mi olur diye. Niye olmasın?
Saçma sapan yorum yapan da çok. Bunun ismini siz koyun. Ne olsun bunun adı? İneğimizin ismi ne olsun? İneğin ismi ne olsun Mustafa? Sen ne? Sence ne olsun? İlk videomuzu izleyenler koysun ineğin ismini. Yaklaş biraz, yaklaş.
Ne dedi? Niye? Girdik diyor bir de.
Ne dedi biliyor musun?
He?
Yaklaş bana dedi. Bir şey söyleyeceğim kulağına dedi.
Söyle. Söyle.
Kulağını yaklaştır diyor.
Yaklaştırdı. Tamam artık gidelim tamam.
Kulağını gideceğiz.
Hadi gidelim.
Şu kelterleri götürelim.
Nasıl baba? Hadi gidelim artık. Hadi baba hadi.
Hadi yürü. Sen eve doğru geç, ben traktörle geleyim.
Tamam. Ne dedi?
Şuradan, şuradan geç.
Burada mı?
Bir daha gelin birazdan diyor.
Tamam.
Birazdan gelin. Birazdan geliriz biraz.
Ne dedi baba?
Birazdan gelin diyor.
Oraya. Ne öyle dedi?
Deden geliyor diyor. Evet. Deden geliyor diyor.
Tamam.
Ha?
Hadi gari ya, sen ne yapıyorsun burada? Şey kaldır. Ağır
Tamam tamam.
Kaldır arkada. Ortam da üç paket yonca kat gel.
Tamam.
Yemek yiyeceğiz hadi, ben bana gideceğim. Burada ne işin var burada ya?